Hiçbirini yapamıyorlar. Bir de bir moda çıkardılar. Bu modada ne kadar facianın içinde yaşadı. Asıl facia burası. Siyaset yapmayın diyorlar. Ne demek siyaset yapmayın? Burası faşist bir diktatörlük mü? Burası bir sömürge mi? Biz köle miyiz siyaset yapmayacağız? Tabii ki siyaset yapılacak. Çünkü kusuru işleyen siyasettir. Onu özelleştiren, o madeni denetlemeyen siyasettir. Tabii ki. Biz de her ölünün peşinden nümayiş yapacak deliler değiliz. O zaman gider Numune Hastanesi'nin önünde morgda bekler, ölü kalktıkça nümayiş yaparız. Burada toplumu ilgilendiren, kamuyu ilgilendiren kusurlar var, büyük hatalar var. Kusuru geçtik, kusur ne kadar kibar bir laf. Katliamlar var. Ve bunları tabii ki insanlar seslenecek, bağıracak. Tabii ki sinir krizleri geçireceğiz hepimiz. Bunları söyleneceğiz. Söylemeyecek miyiz?
Tabii ki.
Ama kendi ağızlarıyla faşist diktatörlüğü kendi ağızlarıyla onaylıyorlar. Siyaset yapmayın. Ne demek?
Acıların üzerinden siyaset yapmayın diyorlar. Bir tarafta baktığımız zaman Başbakan Erdoğan'ın geçmiş dönemde Rabia için nasıl ağladığını biliyoruz.
Şimdi bütün o yandaşları, bütün o yazarları şu cümlemi iyi öğrensinler. Bu siyaset yapma lafınız nasıl bir kölelik düzenini kabul ettiğinizi gösterir. Demek ki bir kölelik düzeni var.
Hı hı.
Yapmayacağız. Türkiye siyasete yönetiliyor. Seçime gidiliyor, bir siyasi parti iktidara geliyor ve yönetiyor. Bu da bir yönetim faciası. Ne demek siyaset yapma? Siyasetin ta kendisidir bu. Ama Türkiye'yi bir İran yapamadılar. Ayağa kalktı kitleler Gezi'yle. Bir İran yapamadılar. Gezi olmasaydı Türkiye bir İran'a doğru gidecekti. Ve siyaset yaptırmayacaklardı halka, insanlara, sivil kurumlara. Sivil kurumlar siyaset yapamayacak. Avukatlar siyaset yapamayacak. <laughs> Öğretim görevli yapamayacak.
Hı hı.
Kendi yandaşlarıyla dolu her yere yaptırmıyorlar zaten. TRT çiftlik yaptırmıyorlar. Anadolu Ajansı çiftlik yaptırmıyorlar. Bakanlıklar çiftlik yaptırmıyorlar. Üniversiteler çiftlik yaptırmıyorlar. Hiçbir herkes susturmuşlar. Her tarafa büyük bir suskunluk inşa etmişler. Ve burada kalmışız 3-5 muhalif, 3-5 avukat, 4-5 yazar. Bunlara saldırıyorlar. Siyaset yapmayın diyor. Ne demek siyaset yapmayacağız?